Sizin de örgü yelekleriniz var mı? Ben bu yelekleri dolabımda bulunca anne dedim sen götür bunları, ben bunları giymem, bunlar babaanne yeleği. Annem de dedi ki öyle deme kızım, yaşlanınca sırtı üşür insanın, giyersin. Annem örmüştü dersin. O sene el örgüsü bütün yeleklerimi giydim ve sizler de seminerlerime el örgüsü yeleklerinizle geldiniz. Artık fark etmiştik. Hayat dediğin bebekken sırtına geçirilen bir yelekle, yaşlandığında yine aman sırtım üşümesin diye giydiğin iki yelek arasındaki tatlı telaşlardan oluşan bir mesafeydi. Şimdi de çocuklarınıza fark ettirmek istiyorum. Onları güldürerek, eğlendirerek bu iki yelek arasındaki mesafelerini anlamlı kılmak istiyorum. Bu nedenle Hayat Dediğin Yelekler Arası ve Hayat Dediğin Tatlı Bir Telaş kitaplarını kaleme aldım. Umarım iki yelek arasındaki mesafelerine arkadaşlık edebilirim.